Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef Yeşilçam'ın usta oyuncuları birer birer hayata veda ediyor. Gelen son dakika haberlerine göre Nur İncegül de dün hayata veda etti. Yeşilçam'ın usta ismi Nur İncegül'den acı haber geldi. Acı haberi sosyal medya hesabından duyuran bir tanem Can Dener, bir süredir akciğer kanseriyle mücadele eden annemi maalesef kaybettik mesajıyla duyurdu. yetmiş yedi yaşında kansere yenik düşen oyuncu aynı gün son yolculuğuna uğurlandı. bin dokuz yüz kırk dört yılında dünyaya gelen Nur İncegül, Ümit Efekan'ın yönettiği bin dokuz yüz seksen dört yılı yapımı Zavallılar filmiyle sinema oyunculuğuna başladı. İncegül'ün rol aldığı filmler arasında Tapılacak Kadın, Yaşamak Haram Oldu, Nisan Bitti, Seven Kıskanır, Yıkılmışım Ben, Öksüzler, Hasret, Sevdiğimi Biliyorsun, Yazgı, Can Borcu, Sevgiler Çiçek gibi, Bu Şehrin Geceleri gibi birçok filmde yer aldı. Aynı zamanda seslendirme sanatçısı ve ses sanatçısı olan Nur İncegül'ün plak çalışmalarının yanı sıra güfteleri de vardı. Kendisine Allah'tan rahmet, sevenlerine, ailesine başsağlığı diliyoruz. Allah mekanını cennet eylesin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı ve mutlu günler.